Evet, on iki F sınıfından sırada kim var? Onu tanıdığımdan beri cebime sıkıştırdığı şiirlerini okuyorum. Okuldan hem bir öğrencimiz ama aynı zamanda bir şair mezun oluyor diye düşünüyorum. Ayşen Akpınar ve ailesini sahneye davet ediyorum. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun. Ve Tuğba Belbağı ve ailesini plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Do you recall not long ago when you would walk on the sidewalk? Innocent, remember all we did was care for each other. But the night was warm, we were bold and young. All around the wind blows, we would only hold on to let go.
Evet, sırada Gizem Çakın var. Gizem ve ailesini plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo. Viens donc chatouiller mon ego. Allez, allez, allez. Laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Evet. Sanırım sıradaki öğrencim için de bir şey söylemem lazım. Ayşen için bir şair mezun oluyor aynı zamanda demiştim. Mahmut Eymen Akın için de bir yazar mezun oluyor diyebilirim zannediyorum. Alkışlarla Mahmut Eymen Akın'ı sahneye davet ediyorum.
Ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour récupérer ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose.
Tebrik ediyoruz Eymen. Hayırlı uğurlu olsun düşmeden.
Avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder.
Şimdi sıradaki öğrencimi söylemeden şu tablo karşısında bir şey söylemek istiyorum. Ne kadar güzel, ne kadar gurur verici ki artık sahnelere sığmayan mezun öğrenciler veriyoruz. Sahnelerden taşıyorlar. Alkışlayın kendinizi ve. Şimdi e, Selçuk Bey'in bir hatırlatması oldu. Ben de paylaşmak istiyorum. Sizinle birlikte Mürüvvet Evyap Lisesi ve Fen Lisesi'nin mezun sayısı iki yüz elliyi bulmuş. Ve artık ilk mezunlarımız üniversitelerinden mezun oluyorlar ve işlerinin başına geçiyorlar. Darısı size diyoruz elbette ki. Sizin de o güzel günlerinizi görelim. Evet, sıradaki öğrencimiz. Eminim gece gündüz edebiyat çalışıyor. Şimdi mikrofon uzatsam edebiyat çalışıyordum hocam diyecek. Seda Nur Ballı ve ailesini sahneye davet ediyorum. Tebrik ediyorum Sedacığım, hayırlı olsun. Evet.
Miroir, dis-moi qui est le plus beau, quitte à devenir mégalo.
Sırada Simla Şahin ve ailesi var.
Viens donc chatouiller mon ego.
Plaketlerini almak üzere Simla Şahin'i ve ailesini sahneye davet ediyorum.
Allez, allez, laisse-moi entrer dans ta matrice, goûter à tes délices. Personne ne peut m'en dissuader. Allez, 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 je ferai tout pour t'accompagner, tellement je suis borné. Je suis bien dans ma bulle.
Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose, tant que je l'impose. Dis-moi qui est le plus beau. Allez, allez, allez.
Tebrik ediyoruz Simla, hayırlı olsun. Ve on iki F'nin son öğrencisi Efe Karasır ve ailesini plaketlerini almak üzere sahneye davet ediyorum.
Miroir, qu'a-t-on tu fait de ma tête? Cette transformation malhonnête, ce n'est pas ce que j'ai demandé. Allez, allez, allez. Le buzz n'était que factice. Je ne suis plus dans la matrice. Y a plus personne pour en parler. Allez, allez, allez. Je ferai tout pour récupérer ce que je suis en train de gâcher. Enfin sorti de ma bulle. Allez, allez, allez. Tout est beau, tout est rose. Avant que mon ego s'impose, j'ai fini de te regarder.
Tebrik ediyorum Efe, hayırlı olsun. Tebrik ediyorum. Evet, şu an karşınızda on iki A, on iki B, on iki C ve on iki F sınıfı belgelerini almış, artık okuldan mezun olmuş vaziyette duruyorlar. Hepsine hayırlı uğurlu olsun alkışı rica ediyorum. Sevgili öğrencilerimiz, bu kalabalıklık çok güzel, sahneden taşmanız çok güzel. Ama birazdan bu tabloda emeği geçen öğretmen arkadaşlarımızı da sahneye davet edeceğiz. Şöyle düzgün bir yerleşim rica ediyorum sizden. Şöyle kızlarımızı da ön tarafa alalım. Edebiyat dersi başlayacak birazdan. Acele edin. Şaka. Evet. Sözü Sedat Hocama bırakıyorum.
Evet, teşekkür ediyorum Nurten Hocam. Öğrencilerimiz dokuzuncu sınıfta ilk geldiklerinde, ilk dersimde onlara dört yılın çok hızlı geçeceğini söylemiştim. Onlara dört yıl rüya gibi geçecek, göz açıp kapayıncaya kadar bitecek ve inşallah son mezuniyetlerinde de onların sunuculuğunu yapacağımı söylemiştim. İşte o an geldi gençler. dört sene öncesine giderseniz tekrardan aradan ne kadar hızlı geçtiğini siz de fark etmişsinizdir. İnşallah bundan sonra da yolunuz, bahtınız hep açık olur. İnşallah hep güzel şeyler sizleri bulur. Şimdi bu öğrencilerimizin mezun olmalarında emeği geçen tüm öğretmenler adına başta mezunlarımızın müdür yardımcılığını yapan Selçuk Erdem Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet, gerçekten iyi bir alkışı, yoğun bir alkışı kendisi hak etti. Bu sene gerçekten çok yoruldu. Ama Selçuk Hoca için bu bir yorgunluk, yani o aynı zamanda kendisi belki birkaç kelime bir şey söylemek ister. Ben Selçuk Hocama da şöyle bir mikrofon uzatmak istiyorum.
Yani bu kadar coşkunun üstüne konuşmak gerekiyor ama hiç hazır değilim. Bunu çok samimi söylüyorum ama zorlu bir süreci bitirdik. Hepsini çok seviyorum. Ağustos ayında üniversiteye çalışırken o terli terli, hocam klima yok mu? Yok. Ne var? Sadece ders var. Ardından hep beraber çıkıyoruz. Koridor konuşması yapıyoruz. Koridorda kırk elli öğrenci Ağustos sıcağında geldik ve beraberce bu işin altından kalktık çok şükür. Ben hepsini çok seviyorum. Hepsine hayatında başarılar diliyorum. Sizleri seviyorum. Mutluluklar diliyorum. Teşekkür ederim.
Evet, Selçuk Hocamıza teşekkür ediyoruz. Ve sırada on iki A sınıfı danışman öğretmenimiz Berna Öztürk. Berna Hanım'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. on iki B. on iki B danışman öğretmenimiz Ergin Çırak. Ergin Çırak Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve on iki C. on iki C danışman öğretmenimiz Numan Gülenay. Numan Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Son olarak on iki Fen Lisesi sınıfı danışman öğretmenimiz Ahsen Er Taştan. Ahsen Hanım'ı alkışlarınızla sahneye davet ediyorum. Ve evet, gerçekten bu sene çok yoruldular. Çok çalıştılar. Yani en az öğrencilerimiz kadar onlar da yoruldu. Ve gerçekten hani iyi bir alkışı hak ediyorlar. Öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi şöyle gerçekten iyi bir alkışla bir daha bir onur edelim. Evet ve öğretmenlerimize plaketlerini vermek üzere okul müdürümüz Sayın Muaz Çal Bey'i alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Evet, on ikinci sınıf öğretmenlerimiz, müdür yardımcımız, okul müdürümüz, öğrencilerimiz sahnede. Bir alkış rica edelim sizden. Ve şimdi bu tabloyu bozmadan fotoğraf çekimine müsaade edeyim. Ve şimdi bu tabloyu hiç bozmadan okulumuzdaki bütün öğretmenlerimizi, çünkü bu tabloda emeği olan çok öğretmenimiz var elbette ki, toplu fotoğraf için bütün öğretmenlerimizi sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Evet, bir yoğun alkış artık hak ettik. Hepimiz, öğrencilerimiz, öğretmenlerimiz. Bugün burada emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyoruz tekrardan.
Evet. Evet, bütün öğretmenlerimizi bekliyoruz. Sevgili öğretmen arkadaşlarım, hepinizi bekliyoruz.
Evet. Evet, gelen öğretmenlerimiz var. Onları bekliyoruz şu an.
Öğretmen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Onları yerlerine alıyoruz ama öğrencilerimiz kalıyorlar. Evet, tüm öğretmen arkadaşlarımızı alkışlarla yerine alıyoruz elbette ki.
Evet sevgili on ikiler, kaldık baş başa. Öğretmen arkadaşlarımıza tekrar teşekkür ediyorum. Evet, şimdi son bu zil sesiyle koşa koşa sınıflara giderdiniz. Koşa koşa. Şimdi sizi son dersini yapmak üzere Berna Öztürk hocamızla baş başa bırakıyorum.
Değerli kurucularımız ve Evyap ailesi, sayın idarecilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım, saygıdeğer konuklar ve çok sevgili öğrencilerim. Bu yıl okulumuzdan altmış dört öğrencimizi mezun ediyoruz. Toplamda iki yüz elli civarı öğrencimizi mezun etmiş bulunmaktayız. İlk iki bin on iki yılını vermiş olduğumuz mezunlarımız bu sene üniversiteden mezun olarak hayata atılıyorlar. Bu güzel duyguları ve bu iftiharı yaşamamıza sebep olan çok değerli kurucularımıza ve yönetim kuruluna sizlerin huzurunuzda tekrar teşekkürlerimizi sunmak istiyorum. Sevgili öğrenciler, sizin gibi ışıl ışıl, sevgi ve saygı dolu öğrencilerimizi bugün burada mezun etmenin haklı gururunu yaşarken bir yandan da bu okula başladığınız gün gözümün önünde canlanıyor tekrardan. Aileleriniz sizler için en iyisinin hayalini kurarken bizlere güvenerek sizleri Özel Mürüvvet Evyap Okullarına emanet ettiler. Bizler bu en kıymetli emanet olan sizlere elimizden geldiğince sahip çıkmaya, hayatlarınızda vereceğiniz kararlara en iyi şekilde katkı sağlamaya, mümkün olduğunca eksiksiz eğitim öğretim olanakları sağlamaya çalıştık. Tüm öğretmen arkadaşlarım ve idarecilerimizle birlikte on dört on beş yaşlarında Evyap okullarına başladığınızda sizin hedeflediğiniz yolda sizlere ışık tutmaya çalıştık. Ve görüyoruz ki okulumuza başladığınızda tazecik birer fidanken şu anda çiçekleri açmış, meyve verecek ulu birer ağaçlara dönüşmüşsünüz. Uzun gibi görünen dört yıl acısıyla ama daha çok tatlısıyla su gibi akıp geçmiş sizlerle birlikte. dokuzuncu sınıftan beri danışmanlığını yapmakta olduğum, sevgimizi, bağlılığımızı her yıl arttırarak dokuz B olarak başlayıp on iki A olarak mezun olacak öğrencilerim. Yılmadan sabırla olimpiyat çalıştığımız, kimya derslerimi güzelleştiren on iki F öğrencilerim.
dokuzuncu sınıfta zorlu kimya yollarından geçerek sınıf içi iletişimimizde her zaman benim yüzümü güldüren, onuncu, on birinci ve on ikinci sınıfta da diyalogumuzu en güzel şekilde devam ettiren on iki B ve on iki C öğrencileri. Az önce akan fotoğraflarda da hep birlikte gördük ki dört yıl boyunca çok güzel anılar biriktirmişiz, çok güzel hikayelerimiz olmuş beraberce. Ama şunu da söylemek istiyorum, sizin mezuniyetiniz kesinlikle bir son değil. dört yıl boyunca biriktirdiklerimizin, Özel Mürüvvet Evyap Okulları ailesinin yıllarca devam edecek sevgi, saygı ve en derin paylaşımlarının başlangıç noktasıdır. Sevgili öğrenciler, şunu da unutmayın, lise yıllarında edinilen dostluklar en saf, en masum ve en sağlam dostluklardır. Üniversiteye başladığınızda da, meslek hayatına atıldığınızda da bu birlik ve beraberliğinizin, sağlam dostluklarınızın ömür boyu devam etmesini temenni ediyorum. Hiç şüphesiz sizler hak ettiğiniz ve hedeflediğiniz yerlere ulaşacak, vatanına, milletine hayırlı birer birey olacaksınız. Başta aileleriniz olmak üzere, sonrasında bizlerden bayrağı devralarak Atatürk ilke ve inkılapları doğrultusunda ülkemizi daha mutlu, daha aydınlık, daha huzurlu günlere taşıyacağınızdan hiç şüphemiz yok. Sevgili gençler, sizler artık ayakları yere basan, zihinleri sağlam, üretken, gelişimci ve girişimci birer yetişkin oldunuz. Bundan sonraki hayatınızda yüreğinizle doğru olduğuna inandığınız her konuda sonuna kadar savaşın. Kararlarınızdan asla geri dönmeyin. Sıkça okuyun, bol bol düşünün, düşünce egzersizleri yapın. Okudukça düşünecek, düşündükçe gelişecek, geliştikçe üreteceksiniz. Ve asla hayal kurmaktan, e, hayal kurmaktan korkmayın. Hayalleriniz sizi ideallerinize yaklaştıracaktır. Evet, bu arada aranızda benim dersimi almamış dört ya da beş öğrenci vardır en fazla diye düşünüyorum ki hepiniz bilirsiniz normalde derslerde dakika sayılmasından teneffüs için hiç hoşlanmam ama şu an heyecanınızı ve e, sizin de o sabırsızlığınızı ben de fazlasıyla hissediyorum burada sizinle birlikte. Son olarak sözlerimi sizi çok sevdiğimi söyleyerek ve e, bizleri unutmamanızı temenni ederek sonlandırmak istiyorum. Mutluluk her zaman sizinle olsun.
Berna hocamıza teşekkür ediyoruz. Evet, beklediğiniz an geldi.
Evet, şimdi kapanışı...
Sedat hocamla beraber yapalım kapanışı.
Evet.
Teşekkür Teşekkür ediyorum.
Evet.
Buradayım.
Evet, şimdi kapanışı ya...
Kapanışı yapmadan önce. Evet, şu an kapanışı yapıyoruz.
Sedat Hocam, ben özür dileyerek bir şey rica edeceğim.
Estağfurullah hocam.
Ee, deminden beri oradan ısrar, ısrar, ısrar. Sadece bir cümleyle veda edeceğim size. Elbette çok şey paylaştık. Her öğretmenimiz çok şey paylaştı. Bunu arkadaşlarıma da her fırsatta söylüyordum. Size de söylüyorum. Hayatımda büyük bir yeriniz var. Umarım yolunuz hep açık olur, hep aydınlık olur. Burada yüreğinize ekmeye çalıştığımız tohumlar yeşerir, canlanır, kocaman çınarlara dönüşür. Güzel insanlar yetiştirdiğimizi düşünüyoruz. Güzel bir ailenin okulunda yetiştiniz. Güzel ailelerden geldiniz. Güzel insanların eline düştünüz. O güzel insanların sizde ektiği o tohumlar bu ülkede çok güzel yeşerecek, ben inanıyorum. Hepinizi çok seviyorum. Hayırlı uğurlu olsun mezuniyetiniz diyorum.
Evet, Nurten hocamıza bu güzel konuşması için teşekkür ediyoruz. Şimdi bugünün beklenen anı geldi. Birazdan keplerimizi atacağız. Kepleri attıktan sonra sahnenin arkasında öğrencilerimiz dilek balonlarımız var. Dilek balonlarınızı uçuracaksınız. O yüzden kepleri attıktan sonra ivedi bir şekilde sahnenin arkasına geçerseniz o dilek balonlarınızı da uçurursunuz. Evet, şimdi hazırsak geri sayım başlatalım.
Evet, on iki A hazır mısınız?
on iki A ses gelmiyor ama hazır mısınız?
Duyayım. on iki A. on iki B hazır mısınız? on iki C
on iki C hazır mısınız?
ve on iki F hazır mısınız?
Evet, şimdi o zaman geri sayımı başlatıyoruz.
üç, bir,
iki ve kepleri atabilirsiniz.
Kepler havaya.
Hayırlı olsun. Evet gençler, hepiniz hayırlı olsun.
Hayırlı uğurlu.
The crickets sing a song for you. Don't say a word, don't make a sound. It's life's creation. I make worms turn into butterflies, wake up and turn this world around. In appreciation. He said, I never left your side when you were lost. I followed right behind. Was your foundation. Now go singing like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Now sing together. We are the heroes of our time. Heroes.
But we're dancing with the demons in our minds. Heroes. Oh, we are the heroes. We keep dancing with the demons. You could be a hero. Now go sing it like a hummingbird, the greatest anthem ever heard. Now sing together. We are the heroes of our time. Heroes. Oh, but we're dancing with the demons in our minds. Heroes. We are the heroes of our time. Heroes. But we're dancing with the demons in our minds. Heroes. We are the heroes.
You're my lover, undercover.
S, S.
You're my sacred passion and I have no other.
Evet öğrencilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, keplerimizi, keplerimizi sahnenin yan tarafına bırakıyoruz ve sahnenin arkasına geçerek dilek balonlarımızı uçuruyoruz gençler. Evet, keplerimizi bırakalım lütfen. Sahnenin yan tarafına, sahnenin yan tarafına keplerimizi bırakacağız. Sağ tarafıma, benim şu an sağ tarafıma. Evet gençler, tekrardan tebrik ediyorum hepinizi.
Take me up to heaven and you won't regret it. You are the one, you're my number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover. You're my sacred passion and I have no other. You're a fire and desire. When I kiss your lips, you know you take me higher. Your addiction, my conviction. You're my passion, my relief, my crucifixion. Never leave me, and believe me, you will be the sun into my rainy season. Never leave me, and believe me, in my empty life, you'll be the only reason. You are the one, you're my Number one, the only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover. You're my sacred passion, and I have no other. You are the one, you're my number one. The only treasure I'll ever have. You are the one, you're my number one. Anything for you, 'cause you're the one I love. You're my lover, undercover. You're my sacred passion, and I have no other. I'm call, phone's blowing up, ring on my doorbell. I feel the love, I feel the love. One, two, three, one, two, three, drink. One, two, three, one, two, three, drink.
Değerli konuklarımız, öğrencilerimiz yeşil alanda dilek fenerlerini güzel dilekleriyle uçururlarken ben de